Bir tezgahtar parçasıyım ben. Üç kuruşluk acıya müdahale edemem. Kanatlarımda sigara yanıkları. Gül diye okşadım onu yıllarca. Sen istersen derdim müşterilerime. Sen istersen kalbimin hepsi de melek olsun. İnanırım bazen bir kase bal bile umutsuzdur. Gül tutan bir adam aradım yıllarca. Rakamlar büyür, şehir küçülürdü. Vazgeçtim, vazgeçtim sonra. Beni anneme götürsün bindiğim bütün taksiler. Kalbim neden isli bir şehir? Kalbim neden ben? Bir tek aşk sözü söylememiş gibiyim. Bir tezgahtar parçasıyım ben. Kendime alıştım bodrum katlarında. Geceleri yokluğum karşıladı beni. Kuru yapraklar sererdi merdivenlerine. Vicks sürdüm burnuma, Coca-Cola içtim. Ağlamaklı oldum kaç kere çilek reçeli yüzünden. Büyülendim Sibel Can çalan taksilerden. Büyülendiğin şeyler, büyülenmediğin şeyleri döverdi bilem. Neden sen böyle çocukluk resmiydin kalbim? Kendime alıştım bodrum katlarında. Artık bir karanlık bağımlısıyım. Kezzap attı yüzüme sokak lambaları. Tenekeden bir aydınlıkla kestim hayatla ilgili bütün bağlarımı. Hazırım ben. Bir anne ismine bağlamayı her şeyi. Füsun. Acıklı sözler kraliçesiyim ben. Yağmur bir daktilo kız kadar hızlı. Hızlı, daha hızlı. Fazla vaktim kalmadı. Artık ifadem alınmalı. Asaletim de sizin olsun baylar, rezaletim de. Beni bir sütyen lastiğiyle asın. İnanın kendimin yokluğunda çok kitap okudum. Kalbim, neden ben? Sırf sevinesin diye seni bir kere bile elinden tutup parka götürmedim. Melankoli ve kolonya şişesi, kalbimle İzmir aynı şey mi? Boyunlarında simsiyah birer halka, kumruların hepsi de dişi mi? Gugukçuk, <laughs> Yusufçuk, neredesin? Ben buradayım. Bekleyin, bekleyin, geliyorum. Melankoli ve kolonya şişesi. Hayatımın üstünde imkansız kuşlar uçuyor. Kalbimi bıraktım bir yanı başımda. Kanatlarımla hep böyle yalnız başıma. Son şiirimi de kaybettim. Kalbim neden ben?